Ya temizlik imandandır muhabbeti yalnızca İslam'da olan bir şey değil. Antik Mısır'da rahipler günde üç defa abdest alıyorlardı. Yine birçok inançta ibadet edeceksen eğer temizlenmek şarttı. Yani pasaklı çamur içinde çıkmıyorsun Tanrı'nın karşısına. Biraz daha terbiyeli çıkmaya çalışıyorsun. Sen nasıl ki bir kralla, bir komutanla, bir liderle görüşeceğin zaman bir tarafını kaşıya kaşıya, osura osura çıkmıyorsan karşısına, bir eline yüzüne dikkat ediyorsan, biraz daha saygılı, terbiyeli oluyorsan, bir tarafların ayrı ayrı oynamıyorsa, e, yaratan varlığın karşısına çıktığın zaman da biraz üsturuplu, biraz terbiyeli olman lazım diye düşünmüşler. Bu yalnızca İslam'da ortaya çıkmamış. Ama cünüplük, cenabetlik bu mevzular yani İslamiyet'te biraz daha ön planda, biraz daha hakkında konuşulan şeyler. Ki Kur'an'da hakkında pek bir şey söylenmez ama hadislere bakıldığında hani on sayfa bir şeyler söylenmiş, bir sürü çıkarımda bulunulmuş, farklı farklı çıkarımlar yapılmış yani. Yok işte o durumdaysan attığın her adım bir günah sayılır. O vaziyette ölürsen eğer mutlaka cehenneme gidersin veya Araf'ta kalırsın. Bir sürü şey uydurmuşlar yani. Yepyeni bir din.